Günaydın arkadaşlar. Kıyafetleri karavana yerleştirmeye başladım. Yavaş yavaş artık tatile doğru yola çıkacağız. Önce bir halledelim şunları. Önce kendimkileri getirdim. Sonra çocuklarınkini yavaş yavaş hallederim. Asılacakları asılacağım. Şunlara çamaşır koyacağım. Şöyle şunları da asayım. Bayağı askımız var çünkü. Boşuna yer kaplamasın. Tişörtler, pantolonlar. Hop. Neyse ki yakaladım. Nereye koyayım? Hadi şöyle koyayım. Şimdi ben bütün kıyafetleri karavana yerleştirdim. Bu güzel havayı görüyor musunuz? Yani yirmi derece var. Az sonra gök gürültülü yağmur varmış. Şu karavanın kapısını kapatalım da içine su falan girmesin dedim. Yani Hollanda burası. Ama oluyor böyle. Yani birdenbire bozabiliyor, birdenbire güneş çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar ya konuşmak istiyorum sizinle de. Çok iyi bir modda değilim aslında bakarsanız. Böyle yani kendimi telkinle bu noktaya geldim. Aslında çok kötüyüm bakarsanız. Ee, neden? Tarçınla alakalı zaten bir söylemiştim. Instagram'dan da paylaşmış, paylaşmıştım. Haberiniz var. Yani kendimde konuşacak gücü bulamıyorum ama konuşmam da gerekiyor, farkındayım. Muhtemelen e, bu konuşmayı durdura durdura yaparım. E, gerçekten kötü etkiliyor beni. Vallahi arkadaşlar nereden başlayayım, nasıl anlatayım bilmiyorum. E, Tarçın'ın yanındayım. Ağlama sesleri gelebilir böyle. O yüzden kusura bakmayın. Biliyorsunuz bizim Tarçın'ımız var. on altı yaşında, on altı yıldır bana arkadaşlık ediyor. Çocuklardan önce bile vardı. Benim buradaki ilk arkadaşım. Ee, biz ona çok iyi baktık. Zaten Shih Tzu cinsi. Zaten bu cins bir köpeğin on altı yaşına kadar yaşaması birazcık imkansız gibi bir şeymiş. Doktor rekor kırdınız dedi. Ee, geçtiğimiz günlerde biz Tarçın bir hasta oldu biliyorsunuz zaten. Acile götürdük onu. İşte oradaki doktor da zaten söyledi bize, yani böbrekleri bitmişti Tarçın'ın. Evet ben ilaç veriyorum ama hani bu geçici. Çok riskli yani. Her an hayatını kaybedebilir dedi. İlaçlar iyi geldi. Canlandı yani. Hiçbir şey yoktu. Ağrısı falan da kalmadı. Ağrıması kesildi. Ee, idrarından kan geliyordu. Çok kötü bir durumdaydı. Ben sabah kalktım. Bir yerini kesti zannettim. Çok panikledim hatta.
Sonra işte sonraki e, günlerde, son günlerde, geçen haftaydı galiba çarşamba günü biz Tarçın'ı yine veterinerine götürdük. Ama bu sefer acile değil, normal kendi veterinerine götürdük. Orada e, muayene ettiler. Biz aslında Türkiye'ye gideceğiz ya yazın. Onun evraklarını düzenlemek için gittik oraya. Uçağa binecek. Her sene gidiyorsunuz, aşı yaptırıyorsunuz. E, madalyon veriyorlar, işte evraklarını falan veriyorlar ve hiçbir sorun çıkmasın. Son yaşadığımız şeylerden sonra da hani her şey çok düzgün olsun diye uğraşıyoruz. Gittik, muayene ettiğimizde kalbinin çok yavaşladığını, çok fazla kilo kaybettiğini, yani zaten son günlerde bir değişikti yani hayvan, e, tamamen bağlantısı falan kesildi bizimle. Kimseyi tanımıyor, sağa sola çarpıyor, düşüyor, iyice görme duyma yetisini kaybetti. Bazen e, nörolojik böyle bir epilepsi krizi gibi bir kriz geçiriyor, e, titremeye başlıyor, kafası böyle yamuluyor. Anlıyoruz biz ama yine de elimizden geleni yapıyoruz. İşte on altı yıllık veterineri orada bize şey dedi, bu hayvanı artık böyle bu şekilde uçaklarda orada burada taşımanız hiç insancıl değil dedi. Yani biz insancıl olduğunu düşünüyoruz. Bizimle on altı yıldır seyahat ediyor ama tabii onlar duruma daha farklı bakıyorlar. Ona da eziyet. Yani bu hayvan ağlıyor şu anda. Bu hayvan e, uçakta bile, duydunuz mu? Uçakta bile ölebilir dedi bize. Yani sağlıklı bir hayvan değil. Artık ölümü yaklaşmış. Kalbi çok zayıflamış. Hatta birkaç ay önce beş kilo yüz grammış. Şu anda üç kilo dört yüz gram falan. Hatta daha da zayıflamış olabilir son günlerde. Çünkü hiçbir şey yemiyor. Zorunda kaldım. Onunla ilgilendim. Çok ağlıyor çünkü. Hmm, geceleri hiç uyumuyor. Hep ağlıyor. Ağrı kesiciler falan fayda etmiyor. Artık sonuna gel- geldik dedi yani bize. Uyutmak istedi. Ya biz orada ağlaştık mağlaştık, bizi ikna etti. Okey, e, randevu yaptık falan. Önümüzdeki hafta, yani bir hafta sonra çarşambaya randevu yaptık. Sonra Tarçın yine bir iyi oldu. Yine bir kafasını kaldırdı yani, ağlamaları falan kesildi. Ee, biz de vicdan yaptık herhalde. Dedik ki biz yapamayacağız. Aradık veterineri ve randevuyu iptal ettik. Biz getirip hani normal aşılarını yaptıracağız. Bize düzenleyin hani evraklarını falan. Biz yanımıza götüreceğiz. Ee, sonuna kadar da bakacağız dedik. Kadın yine bizi ikna etmeye falan çalıştı ama yok yani. Randevuyu değiştirdik. Dün tekrar aramak zorunda kaldık arkadaşlar. Felç geçirdi. Bayağı e, arka bacaklar falan gitti. Artık sürüne sürüne yürüyor. Geceleri çok ağlamaya başladı. Ara sıra kapatıyorum videoyu, kusura bakmayın. E, ben de kendimi toparlayıp konuşmaya çalışıyorum. Sonra birkaç kişiyle konuştuk. Bir arkadaşımın daha köpeğini uyutmuşlar. Ee, sonra yine veteriner bir arkadaşım Türkiye'den dedi ki bu biraz bencillik, hani sen onun onu kendin için istiyorsun. Ama o çok acı çekiyor. Duyuyor musunuz? Çok acı çekiyor. Onun acılarına son vermen gerekiyor dedi işte. Ağrı kesiciler falan fayda etmiyor çünkü.
Artık yani saksıdaki bitkiden e, bir faydası yok gibi bir konuşma yapınca biz tekrar e, randevuyu geriye çektik. Yani tamam dedik, kabul ediyoruz. Yani çok şey bir karar gerçekten. Yani yapmam dediğim ne varsa hayat önüme çıkartıyor. Yani yapmak zorunda kalıyorum ama e, veterinerin bana söylediği e, keşke geriye dönüş olsa, bir azıcık bile iyileşme fırsatı olsa ben size elimden geleni yaparım, ilacını veririm ama artık Tarçın'ın iyileşme şansı yok. E, onun hayat kalitesi de yok yani, artık bir köpek gibi yaşamıyor. E, bizimle bir bağlantısı yok, beyin gitti, e, ağrıları var, e, yürüyemiyor, yemek yiyemiyor, suyunu bile ben önüne getiriyorum, içiyor arkadaşlar. E, bu şekilde ne sana ne ona bunu yapmayalım dedi. Yani dediğim gibi elimizden geleni yaptık ama gerçekten olmayacak bir şey. Son iki gündür daha da kötüleşti. Sabaha kadar hiç uyumuyor. İşte Poyraz'ı çok zor ikna ettik. Çok ağladı ilk gün. Aşırı ağladı yani. Ne oldu anneciğim? Böyle hep ağlıyor yani arkadaşlar. Herhalde Tarçıncığıma veda etme vakti geldi. Ama İçim bir yandan da rahat. Yani biz ona çok güzel baktık. Hiç kimse bırakmadık. Hep bizimle geldi. Bir sürü yere hep, yani biz çocuklar yokken bile tatile çıkarken otellere bile biz Tarçın'ı götürdük. Ee, en güzel mamalarla besledik. Çok iyi baktık. Çok sevdik bir kere. Çok sevilerek büyüdü. Ama artık dediğim gibi on altı yaşında. Keşke bir on altı sene daha olsa da ben on altı sene daha baksam ona ömrüm yettiğince. Ama acılarını gördükçe, yani aslında ben çok karşıyım bu ötenezi olayına hayvanlarda. Burada insanlara da yapıyorlar biliyorsunuz. Bizim için uygun değil yani dini açıdan ama ben hayvanlara da yapmaya çok karşıyım. Ama onun acılarını gördükçe daha fazla dayanamıyor yani, yalvarıyor resmen, kafasını koyuyor. Hiç ne görüyor ne duyuyor. Sağa sola zaten çarpıyordu yürürken, şimdi yürüyemiyor da. Ama ben yanına gidince galiba kokudan anlıyor, kafasını koyuyor. Son günlerini bizimle güzel geçirmesini sağlıyoruz. Dün akşam çocuklar popcorn falan <laughs> verdiler. Çikolatayı çok sever. Normalde vermiyoruz gözleri kör olur diye, daha kötü olur diye. Azıcık görüyordu çünkü. Şimdi hiç görmediği için çikolata falan da verdik. Yarın randevusu var. Benim hala içimde bir umut. Veteriner yine işte e, kontrol edeceğim, muayene edeceğim dedi. Hani düzelme olur mu diye bekleyeceğim sonuna kadar yani. Ama çok umutlu gözükmüyor yani arkadaşlar. Hmm, sonra bize sordular, yakmak mı istersiniz? Krematoryum var burada, oraya mı götürelim yoksa siz mi? Biz bahçemize mezar yapmak istiyoruz. O bu evden ayrılsın istemiyoruz.
Biliyorsunuz çocuklarla büyüdü. Hmm, burada kalsın istiyoruz. Bu evden gitmek gibi niyetimiz de yok. İnşallah yani Allah'tan bir şey çıkmazsa ve onun bizimle kalmasını istiyoruz. Çok içim yanıyor. Çok kötüyüm. Bakmayın böyle anlatabildiğime çok ağladık yani. Tamam anneciğim. Ee, biraz masaj falan yapacağım şimdi ben ona. Tarçın Bey böyle gözleri kapalı zaten. Böyle göstereyim size. Siz de veda edin ona. Oy annem. Canım oğlum benim. Seni çok seviyorum. Aslında altına yapması hiç problem değil. Altını bezlerim. Zaten bir sürü bez sipariş vermiştim. Ya da işte yürüyemese de problem değil. Ben onu yine her yere götürürdüm. Ee, ama son yaşadığı epilepsi krizleri onu çok kötü bir hale sokuyor. Yani hayvan kendinden geçiyor. Çok acı çekiyor. Çok ağlıyor. Poyraz da çok etkileniyor bundan. Yani bu krizlerin birinde zaten ölür dediler. O yüzden e, ya bilmiyorum, içim acıya acıya götüreceğim ama nasıl götüreceğim siz bana sorun yani. Bilmiyorum, yarın bakacağız yani arkadaşlar. Biliyorum siz de Tarçın'ı çok seviyorsunuz. İçinizde çok hayvansever var, farkındayım. Bizi takip eden çok fazla hayvansever var. Evinde köpeği, kediciyi arkadaşı olan var. Ee, sizi de çok üzmek istemiyorum. O yüzden son kez gösterdim Tarçın'ı. Daha fazla hani kötü hallerini görmeyin. Yani aslında arkadaşlar bu ara çok fazla kötü şey oldu. Yine iyi yani, birbirimize yaslanıp atlatmaya çalışıyoruz. Rabbimden gelen her şey eyvallah yani, vardır bir bildiği. Bu uçak olayı, Tarçın, ya arabama çarptılar ondan önce, işte hep böyle üst üste aksilikler geldi. Ee, dedik ki biz bir uzaklaşalım, okulda tatil oluyor, bir gidelim yani. Ee, hepimize iyi gelecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, kafayı dağıtacağız inşallah.
Poyraz'ı okuldan aldım.
Ne yapacağız? Erken aldım birazcık.
Dişçiye
Poyraz'ın elleri kokuyor. Anlatsana neden kokuyor ellerin?
Ya sen senin gibi ben ya.
<laughs> Bir şey yapmışlar böyle, hmm, baykuşun yediklerini mi ne incelemişler? <laughs> Eldiven takmışlar ama kokmuş elleri. Yani ölü hayvan mı acaba onlar? Tabii yedikleri böcekler mi?
Ya Laş kemiği işte.
Ha, fare kemiği falan.
Kemik çıkıyor.
Öyle şeylerle uğraşıyor <laughs> kafası.
Kafası.
Hadi bakalım giyin. Dişçi randevumuz var. Dişçilerini buraya aldırdım. Öteki evin oraya gidiyorduk hala. Ee, yeter. Kokuyor mu hala?
Gitmiş.
Gitmiş mi? Kaç kere sabunladı çocukcağız. Sonra da eve geleceğiz. Öyle. Bir tek şunlar kaldı.
Huu.
Karavanı hallettim ben. Bayağı topladım. Yardım edersin bana, onları da koyarız, tamam mı? Arkadaşlar eve geldik. Ben mantı koydum hemen alelacele. Ee, Ben bir hata yaptım. Daha doğrusu biz bir hata yapmışız. Bizim karı koca kafamız gitti bu tarçının olaylarından sonra falan, vallahi billahi. Çocukları götürdüm. on beş Nisan'da değilmiş, on beş Mayıs'taymış randevuları. Yani nasıl baktıysak Levent de yanlış bakmış, ben de yanlış bakmışım. Neyse gittik. En azından tanışmış olduk, oraya kadar gitmiş olduk. Ee, bir de teyit etmiş olduk. Yakında zaten. Ee, biliyorsunuz öteki evin oraya gidiyordum. Hala aldırmamıştım. İyi oldu yani, yeri de öğrenmiş olduk. Kolaydaymış ama boşu boşuna gittik yani. Neyse şimdi bir şeyler atıştıracağız.
Yorulduk bir de.
Evet yorulduk. Ee, bir şeyler, mantı falan koydum, onu yiyeceğiz. Ondan sonra Poyraz bana yardım eder. Karavanı biraz daha düzenleriz. Artık yarın görüşürüz. Günaydın herkese arkadaşlar. Üç buçuk dört gibi kalktım ve bir daha asla uyuyamadım. Çünkü Tarçın çok ağladı. Sürekli onu rahat ettirmeye çalıştım. Bahçeye çıkardım, masaj yaptım, ilaç verdim. Hiçbir şekilde fayda etmedi. Perdeyi de açayım. Sonra çocukların odalarını temizledim. Kafamı dağıtayım diye. Belediyede randevumuz var. Poyraz'ı erkenden alıp belediyeye gideceğiz pasaportlarımız için. Sonra da Tarçın'ın e, randevusu var. Veteriner randevusu. Duyacaklarım beni korkutuyor ama galiba başka çaremiz kalmadı. Çünkü hiçbir şey fayda etmedi. Uykusuzum yani. Şuraları toplayayım. Ondan sonra Poyraz'ı almaya gideceğiz. Bir masasını silmemiştim. Onu da halledeyim şimdi. Ee, Poyraz'ı belediye randevusundan sonra arkadaşına bırakacağız. Çünkü aksi bir durumda onun her şeye şahit olmasını istemiyorum. Ama bir eve gelip e, onunla vedalaşmak istedim. Dün de bayağı fotoğraf falan çekildiler. Neyse o da alıştırmış kendini. Çok akıllı bir çocuk ya. Çok olgun bir çocuk. Acı çekmesini istemiyorum dedi. İlk gün çok ağlamıştı da şimdi daha iyi çok şükür. İşte şunları indireyim. Efe gece yemek yemiş herhalde. Ee, her şey yolunda giderse yarın da yola çıkacağız. Ee, iyi olacak. Poyraz için de biraz evden uzaklaşması iyi olacak. Bilmiyorum. Göreceğiz gidip. Pek de bir şey söyleyesim yok. İçimden gelmiyor doğruyu söylemek gerekirse. Bütün gece çok ağladı. Böyle insan gibi çığlık atıyor. Çok böyle içim parçalanıyor. Eve yaptı bir sürü, ben temizledim. Sonra ben bir ara uyu uyuyakalmışım. Levent temizlemiş sağ olsun. Ee, bez de taktırmadı. Ee, bilmiyorum öyle yani. Çok zor bir gece geçirdim. Hayatımın en zor gecelerinden biriydi sanıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Son görüntüde Tarçın kucağımdaydı. Ondan sonra ben biraz dağıldım. Çekim yapamadım. Aradan iki gün geçti. Bu üçüncü gün maalesef.
Ee, en son işte size çekiyordum ya, Tarçın kucağımdaydı. Kucağımdayken bir kriz geçirdi. Bayağı ağırdı. Önce bir bağırıyor. Vallahi insan gibi bağırıyordu. Canı acıyordu. Sonra böyle kasıldı. Titremeye başladı. Kötü bir kriz yani. Epileptik bir kriz sanırım. Zaten bir saat sonra randevumuz vardı. Doktoru aramak istedim ama sonra da zaten ne yapsın kadın yani. Bir saat sonra gideceğiz. Çok da yapılacak bir şey yoktu. Videosunu çektim hemen göstermek için. Bu seferki bayağı ağırdı. Böyle küçük küçük oluyordu ama e, bu seferki devirdi onu yani gerçekten. Ondan sonra zaten pasaportları almaya gittik. Alelacele. E, çok çabuk oldu her şey. Onu da aldık. E, ne olur ne olmaz diye çocuklarla vedalaştı. Önce Efe sarıldı, sonra Poyraz. Poyraz'ı arkadaşına bıraktım. Çok ağladı. Ee, sarıldı, öptü. Ondan sonra biz veterinere gittik. Veterinere gittiğimde zaten çok halsizdi. Ee, kızcağızı gösterdim işte, çok tatlı bir kız o da. Veterinerimiz yıllardır Tarçın'a bakıyor. Ee, vücut artık kendini kapatıyor dedi. Yani videoyu gösterdiğimde zaten dedi ki ölümü çok yaklaştı. Vücut artık kendini kapatıyor. Ee, bu şekilde hiçbir yere götürmeyin. Olmaz. Zaten son anlarını da çocuklar görmesin. Ee, bu acıyı da ona çektirmeyelim. Çünkü sürekli ağlıyordu. Yani sürekli ağlıyordu. Artık buraya gelmişken dedi iğnesini yapalım. Huzurla gitsin Tarçın. İşte ben orada tabii çok <laughs> ağlıyorum. Neyse bir durduracağım bir saniye. Ee, kendimi toparlayıp anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok sarsıldık yani hepimiz. Sonra işte bana prosedürü anlattı. Hiç acı duymayacak dedi. Önce dedi uyutacağız dedi. Ee, uyutma, e, uyuması için bir iğne yapacağız dedi. Zaten bütün gece uyumamıştı. Kaç gecedir uyumuyordu. Sabaha kadar ağlıyordu hayvancağız. O dedi böyle sakinleşecek, uykuya dalacak. Sonra bir işte damar yolu açacağız. O uykudayken ilaç vereceğiz. Ve on dakika içinde kalbi duracak dedi. Ama Tarçın o kadar güçsüzdü ki arkadaşlar. Yani o kadar güçsüzdü ki daha iğneyi vururken uykuya daldı. Derin derin uyuyordu böyle hayvan. Kasılmıştı götürdüğümde, böyle sırtını falan kasmıştı, ellerini. Böyle açıldı, relax oldu, uykuya daldı. Öptüm patilerini, kulaklarını, burnunu, her yerini öptüm yani. Sonra damar yolu açtılar. Daha ilacı verirken on dakika kadın dedi kadın yani. Hiç direnmedi. Kalp zaten çok zayıftı. Hemen eh, durdu kalbi. otuz saniye içinde kalbi durdu.
Sardık, sarmaladık. İşte orada sordular bize, krematoryuma mı götürelim? Hani orada yakıyorlar çünkü burada hayvanları, ölen hayvanları. Yoksa siz işte gömmek mi istersiniz? Biz dedik bahçemize koymak istiyoruz. En sevdiği yerde olsun. Sonsuza kadar bizimle olsun. Sonra işte sardık, sarmaladık, getirdik. Bahçemize gömdük. E, Poyraz yokken, Poyraz arkadaşımdayken. Güzel ona bir yer yaptık bahçemizde. Sonsuza kadar burada bizimle yaşayacak. Hiç unutmayacağız tabii ki. Böyle iki gün boyunca çok dağıldım, çok ağladım. Ee, hep böyle gözüm onun yattığı yere takılıyor. Hep böyle unutuyorum. Ee, gece kalkıp acaba ağlıyor mu diye kulak kabartıyorum. Sonra aklıma geliyor artık yok diye. Sabah erkenden aşağı indim dün, kapıyı açayım dedim. Tarçın çıksın, sonradan unutuyor insan. O kadar alışmışız ki on altı senedir yani benimle. O benim ilk arkadaşımdı. En iyi dostumdu yani. O yüzden çok üzgünüz. O, e, aslında biz planlarda dün gidecektik. Ama ben o kadar dağılmıştım ki, <laughs> o kadar kötüydüm ki ancak kendimi toparlıyorum. Çocuklar benden daha iyiler, bana teselli veriyorlar. Ee, bugüne sarkıttık yani arkadaşlar. Biraz kendimi toparlayayım diye. Öyle artık tarçınımız yok. Bize veda etti. Ee, yeni bir patiliye de şu anda ev sahipliği yapamam. Yani sanki şey var içimde, ona ihanet edermişim gibi geliyor. Sanki burası onun eviymiş, onun bahçesiymiş gibi. Başka bir köpek istemiyorum şu anda. İleride ne olur bilmiyorum. Tekrar sahiplenebilir miyim? Bir de o aynı acıyı yaşamaktan da korkuyorum sanırım artık. O yüzden bir süre istemiyorum. Yani çocuklar da ısrar etmedi. Aslında Poyraz istiyor ama şey yapmadı yani. Üstelemedi. Durum bu yani. O görüntü bizim son görüntümüzmüş. Bundan sonra vloglarda da olmayacak Tarçın. Çok seveni vardı. Biliyorum bizi seven çok hayvansever var izleyen. Farkındayım. Kendi hayvanları olan, sokak hayvanlarına bakan çok izleyicimiz vardı. Maalesef durum bu. Hayatımın en zor kararını verdim. Asla yapmam diyordum ama onu öyle görünce daha fazla acı çekmesine göz yumamadım yani. Hani hiç bir şans yok mu dedim, iyi edebilecek bir ilaç, bir şey, ameliyat. Doktor zaten dedi ki ameliyat falan edemem yani, öyle bir şey olsa bile çok yaşlı, kalbi kaldırmaz narkozu falan dedi. Zaten dediğim gibi hiç direnmedi. Normalde köpekler on dakika falan geçiyormuş, öyle duruyormuş kalpleri. Biz ilacı verdik, otuz saniye içinde gitti. Çok tatlıydı. Şöyle patilerin üstüne yattı, böyle gitti.
Öptüm hep, sevdim, gönderdim. Ee, neyse işte daha toparlanmışken tekrar dağılmak istemiyorum. Durum bu arkadaşlar. Biz bugün yola çıkacağız. Salihalar da Türkiye'den yola çıkacaklar. Ee, hafta sonunu birlikte geçireceğiz. Hem biraz kafamız dağılır, bize de iyi gelir dedik. Ondan sonra da Hollandalı bir arkadaş grubumuz var. Onlarla Slovenya'ya gidiyoruz. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Orayı rezervasyon yaparken bile Tarçın'ı da yazmışız. Onu da eklemişiz. Onun için de ödemişiz. Böyle bir boşluk oluyor insanın içinde. Sanki bir şey unutmuşum gibi. Şimdi diyeceksiniz belki insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Evet, haklısınız ama işte ben de böyleyim. Öyle. Yani ne diyeyim? Sözüm bittiği yer. Evet, size aşağı indim. Tarçın'a yaptığımız e, mezarı göstereceğim. Böyle çocuklara börek pişirdim. Patatesli börek vardı dolapta. Yolda yerler diye. Şimdi dışarı çıkacağım. Bakın benim oğlum artık orada yatıyor arkadaşlar. Poyraz buraya sürekli çiçek taşıyor. Bir şeyler koyuyor. Böyle Tarçın yazmış başına. Yiyeceğim ya bu çocuğu ben. Artık burada olacak benim oğlum. Hep bizimle kalacak. Öldüğü gün de rüyama geldi. O kadar etkilenmişim ki böyle bahçede koşup duruyordu. Artık acıları bitti sanırım. O da huzura erdi. Kendimi öyle teselli ediyorum ya. Ne yapayım? Böyleymiş. E, hayvan sahibi olmanın en kötü yanı galiba bu. Şimdi bizimkiler karavanı hazırlıyorlar. Onlara bir bakayım. Levent şu yana çekecekmiş şimdi, oraya gitsin. Ee, her şeyi koydum, kıyafetleri falan. Sadece buzdolabını dolduracağım.
Dolap falan açalım.
Ha, şimdi içerideki...
Yavru oturmuş ve
Evet. Şimdi içeriden kapları falan alacağım. Kahvaltılıkları falan koyayım. Bir de bahçedeki şeyleri toplayacağım. Bir şeyler almıştım ben. Heh. Şimdi Poyraz bahçedeki sebzeleri toplar.
makinesi gözüküyor. Efe'nin odasından şeyler lazım.
Ben de kahvaltılıkları şey yaparım. Anneciğim önce salatalarımızı aç. Bak buradakileri. Evet, onlar çok büyümüş çünkü. Aç bak kapağını.
Makas alayım.
Sen bir kapağını aç önce bana.
Ben, ben keseyim.
Bak bu çok büyüyenleri var ya, hepsini kes onları dibinden dibinden.
Bak ne?
Eline dikkat et sadece. Evet. Koy bunların içine. Evet. Sonra da bu rokoları bak, rokolar da çok büyümüş. Bunlardan da kes. Şu büyüyenleri, tamam mı? Ben de kahvaltılıkları. Şimdi kahvaltılıkları, sebzeleri, meyveleri hepsini böyle sereye götür koydum. Evet, bunları karavana taşıyacak. Ben de dolaba yerleştireceğim.
Sebzeleri sebzeliği direkt koyacağım. Ya küçük müçük ama bayağı alıyormuş valla. Valla bayağı aldı. Hı. Doldurduk. Seni de şöyle koyalım. Daha varmış. Arkadaşlar biz bindik arabaya. Hazırladık her şeyi. Şu köşeden de hemen benzin alıp yola çıkacağız. Durum bu. Bundan sonraki videolar kamp videoları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.